Daha demin Brawl Stars oynadım. Ve sonra aklıma geldi ki niye video çekmeyeyim? Hemen video çekeyim dedim. Şu anda 2'de yeniliyorum. Çünkü çok güçlü karakterler geliyor. Ya, bilmiyorum ya ne yapacağım. Şimdi siz de görün benim oynamamı. Bu arada benimle arkadaş olmak isteyenler, adım İbrahim. Kupamda 3000'e yakın. Hayır, 3000 zaten. 4000'e yakın. 4000'e çok yakın.
This is so lame.
Durun, kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Durun bir. Oğlum ya, videoyu biraz çektim ya. Herkes beni öldürmüş oğlum. Ki ben hareket ettim ya. Nasıl oldu lan o? En azından bir şey olmuş. Geber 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 geber. Evet, şurada bir tane kapıdan öldüreyim hemen. Öyle. Lütfen benimle arkadaş olun çünkü şunlarla tek başıma başa çıkamıyorum. İbrahim adım. Lütfen arkadaş ekleyin. Geber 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 geber. Oha lan, şu anda en yüksek benim. Evet. Ve diğer Edgar benim mi? Aynen. Yok, o 9 oluyor. O 9. Adam 9 oldu. Öyle böyle. Takımım diyeceğim. Öpüm ben de. O, ben de öldüm ben. Lütfen lütfen. Heh. Evet, iki kişi yok ettim. Hadi. 2, 1, 0. Vur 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 vur. Öldür onu, vur. Öl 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 öl, öldü. Artık bizi asla bize bir şey yapamazsınız.
Yemin ederim 5 tane dondurma almış.
Öldür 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 öldür. Hayır öldür. Oğlum. Neyse en azından bir kazandık. Yıldız oyunu tabii ki benim gerek. Oh. Bir tur daha atalım mı? Ne dersiniz? Ben bir tur daha atacağım. Ama başka karakter alacağım. Ne oluyor? No, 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 no. Hayır, no. Fren... No. Bu.
Aa, bu mu derdi sana? Siyah şey mi derdi? Siyah şeyi. Siyah şey derdi.
Evet, başladık. Oğlum bu arada şey çekmeyeceğim ha. Hem de hiç çekmiyor. İnternet hiç çekmiyor. O yüzden birazcık böyle şurada önce çekmeyi falan dersen veya birazcık donarak oynarsan görünürsün işte. Çünkü bunu bir yıldır oynuyorum ve bunun yüzünden kaldım. Bir yıldır oynuyorum yani. Lan. Tanjiro. Siz Demon Slayer'ı seviyor musunuz? Veya biliyor musunuz? Trenine bindim. O alan harbiden trene bindim. La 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 la. Aa, benim söz koptu. Hemen onları öldürmeliyim. Yoksa beni öldürecek. Dam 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 da dam dam. Ne öldüreceğim olsun. <laughs> Lan sadece bir kez atışım var değil mi? Ya oğlum. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Hadi görüşürüz.
Neden dövüşüyorsun?